Uzun süredir ziyaret etmek istediğim bir pet shop vardı. O taraflara yolum düşünce bugün uğradım. Şöyle dört tane zebra balığı, iki tane çöpçü, birisi albino. Canlı bitkilerden sesiflora ve gül aldım. İki de daha önce görmediğim renkte ve yapıda koi balığı aldım. Biliyorsunuz bende koi akvaryumu da var. Şu şekilde siyah renkte iki tane koi balığı aldım. Pet Shop'ta da bitkilerin ve bazı balıkların görüntülerini çektim. Şimdi bu balık ve bitkileri yerlerine yerleştireyim. Suda biraz dinlendireyim. Ardından bu videonun sonuna da Pet Shop'ta çektiğim bitki görüntülerini ekleyeyim. Yeni aldığınız balıkları ve bitkileri bu şekilde poşet içinde akvaryumda bekletmeniz iyi olur. Hem balıkların hem bitkilerin su değerlerine ve su ısısına adapte olması için. Bizim ciklet merak etti yavruları. <laughs> Bu arada ısıtıcıyı da taktım. Şu şekilde yirmi altı dereceye ayarladım. Bildiğim kadarıyla bu zebra türlerinin üreme ısısı yirmi sekiz dereceydi. Bakalım belki üretebiliriz.
Her şeyi Ahmet yapsın, her şeyi Ahmet yapsın. Ben olmasam baklava yapsın. Arasında. Valla. Beş gün var. Ben de biliyorum.